Merhaba arkadaşlar. Gaziantep Fiat Topçuoğlu bayindeyiz. bir dört Egea Urban paketini aldık. Şimdi teslimini alacağız. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz şimdi. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Teşekkürler, sağ olun. Bu da böyle bir hatıra.
Aa, siz ayarladınız.
Merhaba. Fiat Topçuoğlu'ndayız.
Merhabalar.
Figen Hanım satış danışmanımız. Sağ olsun bu süreçte bize çok yardımcı oldu. Bizi kırmadı, bizi incitmedi. Allah da onu incitmesin. Bize çok faydası oldu. Herkese de tavsiye ediyoruz.
Güzel günlerde kullanın inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Birazdan teslim alacağız.
İnşallah, sağ olun. Selçuk Bey, hayırlı uğurlu olsun. Teslim için bu imzayı almamız gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. Tabii.
Buraya ad soyad imza atmanızı rica ediyorum.
Tabii. Tabii teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun. Bu faturanız, gerekli diğer evraklarımız arabanın içerisinde.
Teşekkür ediyorum. Hı hı.
Şimdi birazdan arabayı tanışmaya gideceğiz. Size anlatacağız inşallah.
Tamam. Tamam. İnşallah.
Ee, ondan sonra teslim edeceğiz.
Teslim alacağız artık. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet, aracımızı birazdan göreceğiz. İşlemleri yaptık ama henüz biz de aracı görmedik.
Evet.
Sadece burada bir örneği vardı, onu görmüştük. Şimdi aracımızı göreceğiz bakalım.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun aracınız.
Oo.
Güzel günlerde kullanın inşallah.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Arkadaşım Gökhan, sizin
Merhaba.
Hoş geldiniz tekrar.
teslimat işleminizi yapan arkadaşım.
Merhaba Gökhan Bey.
Merhabalar, kolay gelsin.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Aldık aracı bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Pişman etmesin inşallah.
İnşallah. Ee, Gökhan e, bütün hazırlıklarını yaptı, temizlik işlemlerini bitirdi.
İnşallah. Aha.
Bütün kontrollerini Gökhan arkadaşım yapmış oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi birazdan da size arabanın tek tek bütün özelliklerini anlatacağım.
Aha.
Yine kafanıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz.
Tamam.
Tüm kontrolleri sağlanmıştır Selçuk Bey aracımızın.
Aha. Tamam.
Ee, orijinal paspaslarımızı açtık aracımıza.
Teşekkür ediyoruz.
Fırçasız bir şekilde yıkadık aracımızı çizilmesin diye.
Öyle mi? Sağ olun. Teşekkürler. Fırçasız yıkamayı mı öneriyorsunuz? Buradan da herkese söylemiş olalım.
Evet. Evet. Öneri olarak fırçasız yıkamayı öneriyorum. Hem çiziklere karşı hem de kesinlikle kesinlikle tercih ediyoruz.
Peki bu petrollerdekini tavsiye ediyor musunuz? Petrole hayır arkadaşlar.
Hayır, kesinlikle.
Buradan petrolcüler kızacak bize ama çiziyor.
Evet. <laughs> Aynen.
Birkaç defa da yaşadık.
Plakamız geldi. Plakamızı takalım şöyle.
Plakamız evet arkadaşım.
Adana Hatay bize dört yüz otuz üç. Selçuk Bey'e hayırlı olsun diyorum tekrar.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Artık vidalı, vidalı dönemler bitti değil mi?
Vida bitti artık. Aynen. Bu şekilde.
Artık, artık vidasız.
Evet. Şuradan plakamızı da takıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Elinize sağlık.
Kazasız belasız.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Araç havuzunu da atalım.
Trafik seti, diğer şeyler hediyemiz.
Evet, trafik seti hediyemiz yine.
Teşekkür ediyorum trafik seti.
Anahtarlık, kalem ve dezenfekte kolonya yine hediyemiz.
Teşekkür ediyoruz Topçuoğlu'na. Topçuoğlu'na teşekkürler.
Kullanışlı bir şey oldu.
Bağış havuzu değil mi?
Bağış havuzu
Evet.
En azından
nimet ya.
Çok harika bir şey oldu.
Kesinlikle yani.
temizliği falan en güzel şey olacak.
Tabii.
C'si olacak diye düşünüyorum.
Şimdi kontrollerini beraber sağlayacağız Selçuk Bey sizle.
Kesinlikle. Teşekkür ediyoruz. Hı hı.
Aracımızın kitapçığı burada.
Evet.
Merak ettiğimiz şeyleri buradan inceleyeceğiz. Yine teybimizin kodu var burada. Akü değiştiğinde ilerleyen yıllarda teyip kod isteyecektir.
Hı hı.
elli bir on iki.
Tamam. Şu an kod istemiyor değil mi?
Şu anda aktif durumda, evet.
Tamam.
Yine aracımızda istetme olmuyor yeni araçlarımızda.
Bağış için. Hı hı.
Burada lastik tamir kitimiz var.
Evet. Artık yeni araçların birçoğunda istetme olmuyor.
Evet, istetmemiz olmuyor. Ee, burada yine kompresörümüz var.
Hı hı.
Lastiğimiz patladığında kompresörün içerisinde sıvımız var. Yani lastik siboptan içeri verdiğimiz sıvımız lastik patladığında içeri veriyor sıvıyı, bir en yakın lastikçiye kadar gitmenizi sağlıyor.
Evet. Peki burada herkesin merak ettiği bir şeyi sormak istiyorum.
Buyurun.
Mesela patlak büyük oldu atıyorum. Kompresörü taktığın zaman hava almıyor, şişmiyor.
Yani onda artık yol yardımı çağıracağız.
Yol yardım değil mi?
Aynen. Lastik yani yırtılma derecesi, atıyorum yanağı yırtıldıysa o lastiği yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Ama çivi battı, vida battı.
Onları şişirir.
Ya onları şişirir. Sıvıyı verdikten sonra içeri.
Kom ha, kompresörümüz burada.
Kompresörümüz burada. Hemen görelim onu da.
Gösterme şansımız var tabii ki. Merak edenler için.
İçerisinde.
Çakmaklığa takılıyor.
Bahsettiğim, evet, çakmaklığa takıp on iki voltla araçtan çalışıyor.
Hı hı.
Bahsettiğim sıvımız bu arkadaşlar.
Ha.
Yine içerisinde kompresörümüz mevcut. Onu da görelim hemen. Bahsettiğimiz kompresörümüz bu.
Ha.
Bu şekilde taktıktan sonra sıvıyı burada bulunan sibop ucu, gördüğünüz gibi hortumunu siboptan içeri verdiğimiz takdirde zaten burada görselde de gördüğümüz gibi ne yapmamız gerektiği şemada anlatılıyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Aslında güzel olmuş, aparatif bir şey olmuş en azından.
Aynen. Daha iyi, daha iyi, hem yer kaplamıyor hem ağırlık yapmıyor araçta.
Tabii. Aynen. İşi kolaylaştı. Şu gördüğümüz bijon anahtar herhalde.
Hafifleşti.
O gördüğümüz çeki demiridir.
He, çeki demir o.
Ee, herhangi durumda Allah korusun kaza durumunda ön veya arka taraftan çeki demirini takıp vinci, aynen.
Hı hı. Hı hı. Çektirebiliyoruz.
Şimdi bunları yerine bırakacağım. Şimdi aracımızın kontağını açtık. Vincimizi kapatıyoruz. Şimdi ekranımızdan başlıyoruz buradan.
Ekran karartmamız mevcut burada. Aracımızın uzun yolda gece ışığı gözümüzü almasın diye kullanabiliyoruz.
Evet.
Yine Bluetooth'umuz var burada. Telefonla bağlanabiliyoruz. Müzik dinleyebiliyoruz telefondan yine. Ee, burada yine yol bilgisayarımız var tabletimizde. Aracımızın kalan menzil, yakıt tüketim ve son değerlerini görebiliyorsunuz tabletten. Tüm ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Equalizer ve tarih, saat vesaire diğer ayarların hepsini buradan kontrol edebiliyorsunuz.
Basını, tizini. Bu bir herkesin merak ettiği bir şey var. Fiat Connect meselesi.
Evet, yol arkadaşım uygulaması ve bu araçta e, Apple CarPlay dediğimiz bir özellik var.
Hı hı. Android'de de uyumlu.
E, Android'de yalnız şu şekilde uyumlu. E, telefonumuza Android Auto diye bir Apple Car ve Apple Store'dan programı indirdikten sonra Android Auto programını.
Hı hı.
Yine burada yol bilgisayarımız var. Direksiyon kumandaları. Sol taraftaki kumandamızı yukarı ve aşağı yönünü gösteren oklarla birden beşe kadar menüye gitmemizi sağlıyoruz. Burada araç ayarları, lastik değerleri, radyo bilgisi hepsini görebiliyoruz.
Evet.
Dijital kilometremiz. Sol ve sağ tıkladığımızda ise yol bilgisayarına giriş yapıp kalan menzil, yakıt tüketim değerlerini görebiliyorsunuz.
Evet.
Radyo için komut verebiliyoruz. E, komutu hem radyoda hem de telefonda verebiliyorsunuz. Bluetooth'la bağlantı kurduktan sonra kişinin ismini söyleyip o kişiyi aramasını sağlıyorsunuz.
Hmm. Sesli komut sistemi diye.
Aynen sesli komutta.
Hı hı.
Ben bir komut vereceğim. Deneyelim önce isterseniz.
Olur.
yüz üç nokta yetmiş.
Yüz üç nokta yetmiş F M ayarlanıyor.
Bu şekilde. yüz dört nokta sıfır.
Yüz dört nokta sıfır F M ayarlanıyor.
Bu şekilde.
Evet.
Tamamdır.
Tüm komutları sesli bir şekilde
Biri beni arıyor.
Aynen.
verebiliyoruz.
Hız sabitlememiz, hız sabitlememiz var araçta yine.
Hı hı.
Cruise control dediğimiz hız sabitleme. Ortadan sistem açıyoruz. Hazır dediği anda o anki hızımız kaçsa, yani şöyle diyeyim, elli kilometre hızın üzerinde devreye giriyor zaten hız sabitlememiz.
Hmm.
Açtıktan sonra daha sonra artıdan kuruyoruz.
Evet.
Atıyorum yetmiş kilometre hızla gidiyorsanız yetmiş ile gidiyor araç. Tekrar arttırabiliyoruz hız sabitlemeyi. Yani yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, iki kilometre olarak hız limitini yükseltebiliyorsunuz.
Hmm. Arttırarak.
Peki yüz elli kilometre hız sınırı var mı?
Hız sınırlayıcı yok araçlarımızda.
Bazı araçlı hız sabitlemeyi yüz elli kilometre hızdan sonra kendisi çıkartmıyor yukarıya.
Yok, bunlarda sıkıntı yok. Bizim Egea gruplarında yani problem yok. Ben kendim yüz seksene kadar sabitledim yani Egea'da.
Hı hı. Sıkıntı olmaz.
Bunlarda problem olmuyor.
Bir de motor kısmına bir göz atalım.
Yine motor koltuğumuzu açıyoruz. Aracımız
Evet, şöyle şöyle.
Yani aracımız bir dört motor, benzinli versiyonu. Son kontrollerini sağladık. Burada yine yağ çubuğumuz, yağını kontrol ettik. Yine antifriz, motor suyu, cam suyumuzu doldurduk. E, motor yıkamayı kesinlikle önermiyorum. Çünkü aynı gün veya birkaç gün sonra problem yaratmıyor ama birkaç ay sonra özellikle beyin kısımlarında mesela araçları su aldığında oksit yapabiliyor. Oksit yaptıktan sonra daha sonra bir takım arızalar meydana geliyor.
Doğru. O yüzden motoru yıkatmıyoruz.
Kesinlikle yıkatmıyoruz motorumuzu.
Akümüz burada.
Akümüz burada. Yani bu e, fren ve debriyaj yağımız. Zaten aracımızın
Bunlarda direksiyon yağı yok denildi bana. Doğru mu? Öyle bir bilgi var mı?
direksiyon yağı var. Yağsız bir direksiyon yok zaten. Yani şöyle değil. Direksiyon yağını siz kontrol etmiyorsunuz sadece. Alt tarafta servise geldiğinde
Aha.
servisteki arkadaşımız kontrollerini sağlıyor. Yani altta olduğu için bazı araçlarda klasik direksiyon yağı görünüyor.
Aha. Görün, görünmüyor.
Anlıyorsunuz ama bunlarda öyle bir eksiltme gibi problem olmuyor.
Anladım. Şu antifrizimiz mi?
Evet, antifrizimiz orada.
Araçlarda su, su mu kullanmalıyız, antifriz mi?
Antifriz kullanacağız kesinlikle.
Antifriz değil mi?
Hem kurum yapmıyor motorun içerisinde.
Hı hı.
Paslanmayı artı suyla çalışan devir daim veya motor bloğunun içerisindeki kurum olayı olduğunda parçalara zarar verebiliyor. Yani ömrü kısa oluyor.
Evet. O yüzden antifrizi eksik etmiyoruz.
E sadece aynen yani halk dilinde bazı kişiler antifrizi hani soğukta koyuyoruz gibi bir tabir var.
Aynen, aynen, aynen.
Yani öyle kalıyor.
Kışın kullanır, yazın kullanmaz mesela.
Aynen. Halbuki yani hem kışın yaz kış.
Yaz kış. Yaz.
Yazında artı antifrizin zaten serin tutma özelliği var.
Ha. Bilmiyorduk bunu mesela. Tamamdır. Bunu da öğrenmiş olduk. Evet, söyleyeceğimiz bence bu kadar.
Aynaları bayağı bir heybetli. Aynaları güzel ama katlanır ayna değil. Fullünde muhtemelen kapatma tuşuna bastığınızda kumandadan otomatik kapanıyordur ama bunlar otomatik değil. Manuel bile kapanmıyor. Zorlamayın. Kapı tutacak, kapı tutacakları gayet hoş, kibar bir şey olmuş. Biz biraz kullandık, şöyle hafif lekelenmiş ama rengi seçimi gayet hoş. Krom, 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 krom.
Krom galiba.
Şöyle içini geniş açıyla göstermek istiyoruz. İçi gayet iyi, gayet kullanışlı, ferah, geniş. Ben e, bir doksan boyundayım. E, ben kafa hizam tavanda çok rahat bir şekilde oturuyorum tavana değmeden. E, birazdan şöyle arkayı da bir göstermek istiyorum. İçine geçeceğiz zaten. Arkası da evet efendim.
Kapılar sert plastik herhalde. Kapılar sert plastik herhalde.
Kapılar sert plastik ama çok tok. Şöyle biz şöyle bir efendim.
Orta tarafı kumaş kaplama.
Evet, şuralar kumaş kaplama arkadaşlar. Şurada iki tane karşıda da göz var. Tutabacağı açmalar, cam otomatik. Şöyle sesine tok bir sesi var. Tok bir sesi var. Evet, kapılarımız da sert. Alta güzel bir ses sistemi yerleştirilmiş. Çok kaliteli bir ses sistemi. Şöyle bir diz mesafesini kontrol edecek olursak ben mesela bu çok geride olmasına rağmen şöyle rahat bir şekilde oturabiliyorum. Biraz değiyor ama şu çok geride, ondan dolayı. Ona rağmen yine de arkada rahat bir şekilde oturuyorum. Kafam hiçbir şekilde tavana değmiyor.
İçeriden gösterelim tavanı.
<coughs> Evet, içinden kafam hiçbir şekilde tavana değmiyor. Şurada güzel bir kapı e, tutamak yapmışlar. İsterseniz şöyle takım elbisenizi asabileceğiniz yerler yapılmış. Bunlar çoğu araçta yok arkalarda maalesef ama bunlar da güzel bir detay olmuş. Arkada güzel bir ışıklandırma konumlandırılmış. Emniyet kemerlerimiz arkada var yine. Devam edip bagaja geçelim. Araba yüksek, yüksek, bayağı bir yerden yüksek. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Sağ olsun Erkan arkadaşımız bagajı hazırlamış. Kötü bir şey var burada. Maalesef bu araçta stepne yok. Bu kötü bir şey. Ben bayiye de sordum zaten. Videonun başında da göreceksiniz. Ee, yolda kaldığınızda şöyle bir tamir kiti verilmiş. İçinde kompresör var ve tamir kiti var. Evet. Şunu bir tutar mısın Erkan? Rica etsem. Şöyle mini bir kompresör var. Çakmakla takılıyor U S B ile. O kiti de şu şekilde üstüne takıyorsunuz. Şurada yine sibopları var. Şurada bir gösterge paneli var. Bunu da böyle taktığınızda kullanabiliyorsunuz. Birazdan bunu tekrar gösteririz. Evet, bir çekme çekme demiri var. Şöyle yerleştirilmiş. Bir tornavidası var arkadaşlar. Bu var. Ne işe yarıyor bilmiyorum.
L E D galiba.
Olabilir. Bir de şöyle bir alyan anahtarı var. Başka da bir şey yok. Ama muhtemelen ben bunu çıkartacağım. Yerine E, azami hızı seksen kilometrelik stepneler var. Burak, ondan koymayı düşünüyorum. İçinde bir trafik seti geliyor. Bir de şöyle ileride atıyorum e, resetlendi vesaire sayarsak ekranınızı. Burada kod falan var. Ve okuma kartları, garanti belgesi vesaire.
Bagajımız kaç litre biliyor musun?
Bagajımız dört yüz kırk litre olması lazım. Şöyle geniş açıyla bagajı bir gösterelim şöyle detaylı. Bagaj gayet geniş. Topçuoğlu bize şu bagaj havuzu normalde orijinalinde yok. Biz oradan temin ettik. Güzel bagaj havuzu hediye ettiler, evet.
Hediye mi ettiler? Güzel.
Siz de isteyebilirsiniz. Şunu burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şunu çıkar, çıkarabiliyorsunuz. Çıkardığınız zaman geriye yatırabiliyorsunuz koltukları. Bilginiz olsun. Daha geniş lobo tarzı bir şey oluyor yani, öyle söyleyeyim. Yine buradan arkayı çekebilirsiniz. Bu taraftan da şunu alabilirsiniz. Burada şöyle ben de yan tarafa geçeyim. İçeriden de görüntü alalım. Sonra da motor kaputunun içini göstereceğiz. Evet biz
Diğer Egea'dan farklı olarak direksiyonu var galiba.
Evet, direksiyon direksiyon yeni.
İç gösterge.
Direksiyon yeni bir direksiyon sistemi. Bu arada ben şunu hatırlatmak istiyorum. Alır almaz kaskonuzu yaptırın. Ben kaskomu alır almaz yaptırdım. Trafik sigortası, kasko, her şey yapıldı. Şurada e, bir aynamız var. Yine keza şurada da aynı bir aynamız var. Airbag logomuz var. Vites altı ileri arkadaşlar. Bir motorlarda, bir motorlarda bu vites beş ileri. Şundan, şu an burada altı ileri. Ee, şöyle güzel bir buraya malzeme koyacak yer yapmışlar.
Senin e, bin bir dört,
bir dört Urban paket benim, benzinli. on iki volt bir çakmaklığımız var. U S B girişimiz var. Klimalar dijital. Şu maksimumda, şu da arka camın buharını çözmek için. Şöyle bir torpido gözümüz var. Torpido gözü biraz küçük kalmış ama idare eder. Aracı aldığınızda Opet'in kartı geliyor içinde. Şöyle iki tane, iki tane bir bardaklık, kül tablası vesaire tarzı bir şey yapmışlar. Şu ileri geri yapabiliyorsunuz bunda arkadaşlar. Şöyle aç, açıldığı zaman içi bayağı bir geniş, dar, e, özür diliyorum, bayağı bir derin.
onun içini gösterelim bence.
Bakın kolum neredeyse şuraya kadar, şöyle şuraya kadar girdi içine. İçine bayağı bir eşya koyabilirsiniz. El freni çok tok. Ben ona özellikle dikkat ettim. Mesela öyle basit bir el freni yapmamışlar, koymamışlar. Güzel. Aracın çekişi, sesi falan tok. Şurada fullünü aldığınızda on inç civarı bir ekran geliyor. Bu orta paket olduğu için yedi inçlik bir ekran geliyor. Burada tüm işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. İsterseniz e, telefonunuza bağlamak için U S B girişini kullanabiliyorsunuz.
Altı hoparlörlü bir müzik sistemimiz var galiba.
Evet, şöyle mesela bir tane açalım. Bir ses duyulması açısından. Şöyle mesela telefona bağlatmıştım ben. Telefondan bir açalım. Ses kalitesi çok iyi arkadaşlar. Özellikle ses kalitesini size göstermek istiyorum. Ses kalitesi gayet iyi. Evet.
Ses kalitesi gayet iyi. Radyoda da iyi. Merak edenler olmuştu. Şurada bir e, içerinin havasını ölçmek için bir sensör mevcut. Klima sensörü. Ekran arkadaşlar fullde komple L E D ekran geliyor. Ha bu arada elimdeydi ama kornası da gayet iyi bir korna. Sesi yüksek. Kapı açık göstergeleri, dijital gösterge var. Hız, hızınızı gösteriyor. Sis lambalarını otomatik e, sağa ya da sola döndürdüğünüzde sis lambaları o tarafa yanıyor. Klimamız gayet iyi. Gayet güzel bir klima yapmışlar. Etkili. Şöyle krom ters C detaylar var şu göğüste. Dörtlümüzü konumlandırmışlar buraya. Kapı kilitleme dışarıdan açılmaması için. Burada bir de City modu var.
City modu.
City modu harika bir mod. Çoğu arabada bu City modu yok ama bazen otuz kilometre hıza çıktıktan sonra City otomatik devre dışı kalıyor. Park ederken falan aşırı bir kolaylık sağlıyor. Ee, kaputunu da açalım.
İstersen kaputunu açalım, bir motoru gösterelim. Bir de Egea ile ön tarafındaki farkları gösterelim. Şimdi diğer Egea'mızı çekelim.
Evet.
Gördüğünüz gibi diğer Egea'da ön taraf, ön ızgaralar farklı.
Evet. bir dört motor. Bu arada bir dört gayet çekişi çok iyi. Ee, internet forum sitelerinde okudum. Çekişi sıkıntılı diyenler var. Onlara katılmıyorum. Ben Antep'te yaşıyoruz. Antep bilenler bilir. Bayağı bir yokuşlu bir yer. Ona rağmen denedim. Hiçbir şekilde bir çekiş sorunu yok arkadaşlar. Deniyoruz bakalım. Eğer bir dört atmosferik motor, tur-, turbo beslemesi yok.
bir dört atmosferik turbo beslemesi yok.
Eğer yakıt konusunda da bizi üzmezse tüp taktırmayı da düşünmüyoruz. Tüpün de e, bayinin anlaştığı yerlerden takarsanız servisten de düşmüyor. Şurada bir antifriz sistemimiz var. Hiçbir şekilde su koyulmayacak arabaya. Antifriz sistemimiz var. Yaz kış.
Burada zaten şöyle bir şey yapmışlar. Bunu biz daha yeni gördüm. Burada bütün kullanılan malzemelerin markasını, çeşidini belirtmişler.
Evet. Bunlar bayinin onayladığı yağ çeşitleri. Motorumuz burada. Yağ koyma yerimiz burada. Birkaç forumda yine okumuştum. Direksiyon e, yağ kullanılmıyor diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun direksiyon yağı bayağı bir altlarda olduğu için, göz önünde olmadığı için direksiyon yağı yok diye biliniyor ama direksiyon, hiçbir direksiyon yağsız olmaz. Beyin
Biraz aküsü küçük geldi bana ya.
akü, akü küçük ama bence yeterlidir. Bir de şöyle bir şey söylemişti bayi. Aküyü dışarıdan değiştirirseniz bile garantisi bozulur dedi. O yüzden aküyü de bayide değiştirmenizi, garanti dışına çıkmamanız için. Garanti kapsamından biraz bahsetmek istiyorum.
üç yılda altmış bini geçmezseniz garantiniz otomatikman beş yıla yükseliyor. Yani yılda yirmi bin kilometre yaparsanız garantiniz bozulmuyor. yirmi binin üstüne çıktığınızda ise üç yıl garantiye giriyor. beş yıl değil. Şurada cam suyumuz var. Zaten bunların hepsi dolu bir şekilde geliyor. Cam suyunu da özel cam suyu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde musluk suyu.
Kapakta, kaputta yazıyor zaten, o da yazıyor.
Evet, kaputta yazıyor ama biz yine söyleyelim. Normal e, şişe suyu kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Peki şöyle yapsak, sen e, bu aracı almak isteyenlere, bir dört motoru almak isteyenlere tavsiye eder misin?
Evet.
Çok biz bu işin uzmanı olarak bu işi yapmıyoruz.
Evet.
İnsanları aydınlatmak için, dilimiz döndüğünce.
Kesinlikle biz profesyonel YouTuber değiliz ya da profesyonel araba tamircisi vesaire de değiliz. Sadece bilgilendirme amacıyla. Araba da yeni olduğu için internette çok bir videolar da yok. Ben tavsiye ediyorum. bir dört e, Gaziantep gibi yokuşlu bir yerde gayet işimizi görüyor. E, zaten dün mü önceki gün bayiden aldım. Aldığımdan beri de sürekli biniyorum. E, yüz yirmi kilometre falan yol yapmışım şehir içinde. Yakıtını bakacağız. Daha kontrol etmedik. Depoyu doldurduk. üç yüz elli liraya Gaziantep'te deposu kırk beş litrelik bir depoya sahip.
kırk beş litre.
Ee, eğer bizi üzmezse tüp taktıklarına
O zaman ilk bakımında bir daha bir video çekelim ve hani
olur. Bir yakıtını da kontrol etmiş oluruz.
bir dahaki videoda
Evet, yine aklınıza takılan şeyler olursa bize soru kısmında sorabilirsiniz. Yorum kısmında sorunuzu sorabilirsiniz. Oradan ilgili arkadaşımızla ben de cevap vereceğiz. Aklınızda bulunsun. Ha, bir arkadaşım sileceğine laf etmişti. Silecek çok iyi arkadaşlar. Ben sileceğin görüntüsünü beğenmedim diye yazmıştı. Ben gayet beğendim. Ee, yani çok iyi de temizliyor. Hızlı da bir e, çalışma sistemi var. Böyle ağır yavaş değil, hızlı çalışıyor. Şöyle güzel bir imza far ve imza led sistemi var. Gündüz çok belli oluyor. Ee, bir kapatır mısın Erkan sinyali? Normal imza lede geçsin. Farı açarsan. Evet. İmza ledimiz de burada. Güzel şimşek xenon farlar takılı. Uzun kısaları şimşektir. Gece bayağı aydınlatması çok iyi. Soran çok olmuştu. Şöyle sis lambaları var. Sis lambaları orijinalinde sarı geliyor arkadaşlar. Ben beyazla alır almaz değiştirdim. Siz de isterseniz bir elektrikçiye gidip direkt xenon farlarını, sis farlarını beyaz yaptırabilirsiniz. Burada güzel, heybetli bir ızgara bizi karşılıyor. Zaten yeniliğin en büyük öncüsü de burada Fiat arması olmuş. Altlar çok iyi. Fullerde bunlar kapanma özelliği var. Onları söyleyelim. Yine bu tarafta sisimiz ve farımız var. Şurada çekme kısmı var. Arkada bagaj yerinde zaten çekme demirini de veriyorlar. Araba önden bakınca bayağı bir heybetli. Normal fiyatlara göre fiyat şimdi yanımızda var. Birazdan onu da göstereceğiz. Devam edelim bu tarafa. Lastikler on yedi inç geliyor. Lastikler on yedi inç geliyor. Jantlar bunda urban paket olduğu için kül rengi jantları var. Full paketinde, lounge paketinde bu jantlar e, elmas kesim alaşım jant oluyor. Yine kenarda güzel bir sinyalimiz var. Şu benim çok hoşuma gitti. Üstünde göndermişler. Kapıyı çarpmama açısından. Şöyle kapıyı kapatıp göstereyim.